Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi hilesi videosu çekeceğim. Bu videoda ücretsiz bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Tek yapacağınız şey buraya giriş yapıp fake hesapla giriş yapıp kendinize takipçi göndermek olacak. Buradan Instagram takipçi, Instagram beğeni, Instagram izleme ve etkileşim kasabilirsiniz. Buranın mantığı havuz sistemidir. Sizin buraya ekleyeceğiniz hesap başkalarını takip eder. O hesaplar da sizleri takip eder. Bu şekilde Instagram'dan takipçi kasabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle ben bir tane fake hesap açmıştım. Fake hesabı göstermeden önce kendi hesabımı göstereyim. 21.500 takipçim var, görüyorsunuz. Bunu bugün 22.000 yapalım. Yani 500 takipçi göndermiş olalım. Yalnız takipçiler hızlı bir şekilde geliyor. Ne kadar fazla hesap açarsanız o kadar fazla takipçi kasarsınız. Mantığı bu zaten. Arkadaşlar gelelim şuradan. Bakın gördüğünüz gibi hesabımız bu. Zaten geçen videoda da bunu kullanmıştım. Sizler de böyle benim gibi fake hesap açarak istediğiniz kadar takipçi kasabilirsiniz. Arkadaşlar Instagram'da girişe basıyorum. Buradan kullanıcı adını yapıştırıyorum. Buradan şifreyi yazıyorum. Ve girişimi yapıyorum. Tabi size şunu da söyleyeyim. Eğer giriş yapamazsanız sorun olursa VPN açıp deneyin. VPN'de Zenmate'yi öneririm. Gördüğünüz gibi ben de açık zaten. Hata verdim mesela. Tekrar giriş yapıyorum. Giriş yaptım. Kaydet dedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk girişte 100 beğeni, 100 takipçi, 25 yorum, 500 kaydet, 2500 görüntüleme, 250 kaydet, 250 gösterme gibi bir sürü seçenekler mevcut. Ekstra sizin buradan kimi takip etmediğini, edip etmediğinizi de buradan görebilirsiniz. Yani senin takip ettiğin, karşının takip ettiği gibi bir sürü hizmetini görebilirsiniz. Arkadaşlar biz pek bunlara takılmıyoruz. Direkt 100 takipçi göndereceğiz. İlk girişte 100 takipçi veriyor. Kendi kullanıcı adınızı yazın ve hesabınız gizli de olmasın. Hesabınız gizli de olursa boş yapmış olursunuz her şeyi. Bu kullandığınız hesaplarında, fake hesaplarında şifrelerini değiştirin. Kesinlikle kendi hesabınızı kullanmayın. Çünkü hesabınız kapanabilir. Kapanırsa sorumluluk size aittir. Yani ben karışmıyorum buna. Dediğim gibi fake hesapla açın. Fake hesaplarla kendinize takipçi gönderin. Zaten 10 dakikada bir, 10 dakika mı yarım saatte mi bir burası yenileniyor. Sürekli aynı hesabı dilediğinizce kullanabilirsiniz. Ben kullandıktan sonra zaten hesabın şifresini değiştireceğim. Gördüğünüz gibi 100 gönderimi başladım. 120 saniyede bitecek. Bu videoyu 3 dakikada yapmayı planlıyorum. O yüzden durduruyorum şu an. Evet, gördüğünüz gibi süremiz tamamlandı. Takipçilerimizi kontrol edeceğiz. Arkadaşlar ben bu işlemi 6 defa yapacağım. Çünkü 100 gösterdi yine, bakmayın daha az verebiliyor takipçi. Ona göre yapacağım. Siz de ona göre kendinizi ayarlarsınız. 6 hesaptan yapacağım toplamda. Hesabımızı kontrol edelim. Videoyu uzatmayacağım. Kısa bir şekilde göstereceğim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi 64 takipçi geldi. Dediğim gibi 100 gelmeyebilir. Bazen 50 gelebilir. Bazen 25 gelebilir. Bu rakam değişiklik gösterecek arkadaşlar. Şu an kesiyorum buradan. En son takipçi miktarımı sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, toplamda 500 takipçi kastım burada. Sizler de bu şekilde takipçi kasabilirsiniz. Ne kadar fazla hesap açmak o kadar fazla takipçi demektir bu sistemlerde. Tabi kullandıktan sonra hesaplarınızın şifresini de değişmeyi unutmayın. Video bu kadar da videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone de olursanız beni mutlu edersiniz. İyi günler dilerim.